Önümüzdeki altı hafta boyunca Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarına sakın bulaşmayın. Mars yirmi dört Ocak'a kadar Oğlak burcunda ve bu dört burcun hayatı geri dönüşü olmayacak şekilde değişiyor. Bu saatten sonra eski ben diye bir şey yok. Bu dört burç resmen alev alıyor. Yepyeni bir enerji geliyor. Bak tüylerim diken diken oldu. Ve bu enerji ilişkilere nasıl yaklaştığını, parayı nasıl kazandığını, geçmişte neye katlandığını artık yeniden yazıyor. Ve bunların hepsini komple değiştiriyor. Bolluk zamanı, yenilik zamanı, artık reset tuşuna basma zamanı. Güneşin, ayın yükseleni veya Venüs'ün oğlaksa bu etki senin direkt karakterini, duruşunu, dış görünüşünü ve hatta ilişki tarzını değiştiriyor. Sevilmek için artık yeter kendini paraladın, bunu artık yapmıyorsun. Fazla fedakarlık yapmak, yeterince verirsem sevilirim kalıpları, bunlar tarih oluyor. Yepyeni bir ilişki başlayabilir. Ciddi, hedefi olan, hatta bir tık böyle bir karmik hissettirebilir. İlişkin varsa bu dönem, kurallarının, sınırlarının, beklentilerinin yeniden yazılma dönemi. Büyük bir teklif, yepyeni bir kapı, yeni iş fikirleri, yepyeni fırsatlar hepsi geliyor. Yeter ki geçmişi artık geride bırak. Ancak o zaman hepsini almış olacaksın. Güneşin, ayın, yükselenin veya Venüs'ün yengeçse bu etki senin için en net ilişkiler demek. Eğer biri seni tükettiyse, duygusal olarak sömürdüyse, sana ihtiyacın olanı vermediyse hazırlan, Mars geliyor ve orayı kesip atıyor net. Hayatının bu alanlarında ne çalışıyor ne çalışmıyor çok net göreceksin. Bekarsan da geçmişle gram alakası olmayan tamamen yeni biriyle büyülü bir randevuya çıkabilirsin. Eğer bu saydığım yerleşimlerde Koç burcu varsa kariyerin var ya uçuyor, hazır ol. Önümüzdeki altı haftada yoluna taş koyan kim varsa, seni o liderlik pozisyonundan alıkoyan ne varsa hepsini çek kenara. Çünkü terfi, görünürlük, seviye atlama ve hayalindeki iş geliyor. Yeter ki kendine inan ve kontrol eline al. Yeni projeler, yeni fikirler, yeni insanlar, yeni yerler hepsi gündemde. Bu dönemde başlattığın şeyler kariyerini çok net zirveye taşıyor olacak. Eğer bu saydığım yerleşimlerde terazi burcu varsa ev ve aile hayatı gündemde. Bak taşınabilirsin, şimdiden hazırlıklı ol. Bu altı haftada evine, ailene, kendi alanına ciddi emek veriyorsun. Evle ve aileyle ilgili tüm alanlarda ciddi sorunlar çözülüyor. Bakış açın değişiyor. Ama çok önemli bir filtre var. Biri sana gerçekten ev gibi hissettirmiyorsa, sinirlerini bozuyorsa, alanına saygısızsa ki oğlak enerjisi saygı ister. Bu etkiyle bu insanlarla arandaki bağı kesip atıyorsun. İç huzurunu korumayı öğreniyorsun. Yani sırf alıştığın için veya gösteriş için yürüyen, güven vermeyen tüm ilişkiler netleşiyor. Kendi temelini yeniden kuruyorsun. Aileyle daha çok vakit geçirebilirsin, geçmişe dönebilirsin. Böyle hep hayatında çektiğin bir şeyler varsa falan bu alanda temizlik yapıyorsun. Bitince de bembeyaz bir sayfa açılıyor. Peki sen bu süreçte neler yaşayabileceğini öngörmek istiyorsan ve bu süreci en iyi şekilde yönetmek istiyorsan profilimdeki Shopier linki üzerinden öngörü paketlerinden birini almayı unutma.